Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bizi özlediniz mi?
Bizi özlediniz mi diyor kızlar arkadaşlar.
Birazcık hasta olmuştuk, çekememiştik
Evet, uzun sürmüştü.
videoları, şimdi karşınızdayız.
Dayı.
Evet arkadaşlar, bizi bayağı sırayla hastalandık değil mi kızlar?
Bugün
Dur Ece, Elif Nisa çok heyecanlı şu anda.
evet.
Hemen anlatmak istiyor nasıl bir video.
Ben de
Dur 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 söyleme dur. <laughs> Sohbet edelim arkadaşlarla değil mi? Nasıl hastalandık? Vallahi herkeste olduğu gibi arkadaşlar.
ama ilk önce ablam hastalanmıştı.
Ecem'den sonra.
Sonra bana bulaştırdı.
Evet.
Sonrasında sonra da babama bulaştırdı.
Aynen öyle. Ma aile hasta olduk biz. Ancak yani 2 haftadır daha yeni toparlanıyoruz.
Evet.
Hatta tekrar başa sarabilir, Allah korusun değil mi?
Evet.
Evet.
Arkadaşlar şimdi evin içinde saklambaç oynuyoruz.
Şimdi saklambaç oynuyoruz.
Evet, saklambaç oynayacağız arkadaşlar.
Ama ilk önce taş kağıt makas oynuyoruz.
Evet.
Kaça kadar? 30'a kadar.
Tam 30'a kadar sayacağız. Şimdi ben arkadaşlara tekrarlayayım. Evet, evin içinde saklambaç oynuyoruz arkadaşlar. Böylelikle de ev turumuzu yapmış olacağız değil mi kızlar?
Evet.
Evet.
Evin her yeri sadece alt kat hariç.
Evet.
Bu katta her yer dahil, tamam mı?
Üst kat.
Banyo, mutfak, sizin oda, salon falan hepsi dahil. Sadece aşağı inmiyoruz. Merdiveni inip çıkması zor olur diye, tamam mı kızlar?
Tamam.
Tehlikeli olmasın. Onun haricindeki yerlerde saklambaç oynayacağız. Önce kim ebe olacak onu seçeceğiz değil mi?
Evet, taş kağıt makas yapalım.
Taş kağıt makas yapacağız. Ondan ebemizi bul. Evet arkadaşlar, şimdi kızlar taş kağıt makasını yapıyorlar. 1, 2, 3. Taş kağıt makas. Oo, çok çabuk başladın sen hemen. Elif Nisa ebesin anneciğim. Tamam mı? Ebe yerimiz.
30'a kadar mı?
30'a kadar sayıyorsun. Ecem saklanıyor. Ben de moderatörlüğünüzü yapacağım. Ondan sonra şöyle geçebilirsin. Göremiyorum seni. Biriniz ebe olacaksınız. Ben de ikinizin peşinde koşmaya çalışacağım artık. Saklandığınız yerleri ve ebeyi takip edeceğim. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar neresi olsun dedik bizim şurası ebe köşemiz olacak. Ondan sonra tamam, oraya geçiyorsun.
Anne o zaman ben geçiyorum.
Ecem de şimdi saklanmaya hazırlanıyor. Evet Elif'ciğim, hadi bakalım arkanı dön. Ecem de saklansın. Başla.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24,
Nereye gidiyorsun Ecem? Ecem buraya saklandı arkadaşlar. Ecem buraya saklandı arkadaşlar.
9, 30. Benim arkamda sarı ve ebe saklanmayan ebe.
Evet, Elif Nisa bitirdi şimdi saymasını. Ablasını aramaya gidiyor arkadaşlar. Her yerde olabilir değil mi? Ablan her yere saklanmış olabilir. Odasına girdi şimdi, odaya bakıyor. Burası kızların odası arkadaşlar, bakın. Dolabın içlerine bakıyor. Saklanmış olabileceğini düşünüyor şu anda. Ama burada değil mi sanki? Bak, baktın mı iyice? Bakalım, orada da yok.
Nereye gidiyorsun Elif Nisa? Orası yok dedik. Aşağısı yok. Bakın burası bizim aşağı katımız arkadaşlar ama burayı kapatıyorum şimdi. Aşağı inmelerine izin vermedim çünkü. Koşuştururken ne olur? Bir sakatlık çıkabilir. Nerede bu ablan ya? Banyoya mı saklandı diyorsun?
Burada da yok.
Bulamadın mı? Burada da yok. İyi saklanmış ha. Nerede acaba? Salona bak o zaman. Salona hiç bakmadım. Bulamadı. Elif ablasını bulamadı arkadaşlar. Orada olabilir mi sence? Hadi belki şura neyse. <laughs> Arkadaşlar <laughs> Elif Nisa ebeledi Ecem'i. Ecem'cim sıra sende anneciğim.
Ya ben neredeydin ya?
Söylemeyeceğim.
Söyleme söyleme. Saklandı. İyi saklandı, bulamadı. Şimdi Ecem sayıyor arkadaşlar. Elif Nisa saklanıyor.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26.
Nereye saklanacaksın Elif Nisa? Hadi
Ben sağ kolumu saklanmıyorum. Evet tabii.
Ecem şimdi Elif'i bulacak. Hadi bakalım nerede acaba Elif Nisa?
Gelin.
Ne çabuk gördün be. Ebeledi.
Buradan da çıkıyor.
Bakayım.
Çok
Nasıl saklandın oraya Elif Nisa?
çok sıkışık.
Küçücük. Sıra kimde?
Evet.
Elif Nisa'da arkadaşlar. Elif Nisa ebe şu anda. Şimdi Elif sayacak.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
Başladı. Hadi Ecem saklan. Hadi nereye saklanacaksın? Hadi hadi çabuk.
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Evet, Elif Nisa 30'a kadar saydı arkadaşlar.
Önüm arkam sağım solum ebe saklanmayan ebe.
Evet, saklanmayan ebe. Aramaya başladık yine. Burada mı? Burası çamaşır odamız. Burada yok.
Buldum, buldum.
Nerede? Aa! <laughs> Elif ebeledi yine ablasını.
Evet, evet.
Arkadaşlar. <laughs> Sıra Ecem'de. Arkadaşlar Ecem şimdi saymaya başladı. Elif Nisa da saklanacak. Hadi Ecem, Elif Nisa saklan bakalım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Arkadaşlar Ecem sayıyor. Elif Nisa saklandı. Şimdi Ecem'i bekliyoruz.
Önüm arkam sağ solum ebe saklanmayan ebe sobe.
Hadi bakalım. Her yerde olabilir. Her yerde olabilir. İyice bakalım Ecem'cim, tamam mı?
Ben şuraya
Ha?
odaya bakayım da.
Tamam.
İyice arıyoruz. Acaba nerede? Banyoda mı? Değil mi? Çok tetikte arkadaşlar Ecem. <laughs> Heyecanlı bir şekilde arıyor. Dolapta mı? Burada değil. Evet. Hadi nerede bulalım? <laughs> Ne gördün?
Öyle şey diyoruz. Neymiş?
Burada mı? Elif'i arıyoruz, Elif'i arıyoruz, Elif'i arıyoruz.
Nerede bu ya?
Nerede bu ya? Acaba nerede ya? İyi saklanmış Elif Nisa'da sanırım, değil mi?
Evet.
Ecem hala arıyor. Ben de peşinde dolanıyorum böyle.
Elma dersen çık, armut dersen çıkar.
Yok canım. O bu oyunda değil. <laughs> Aşağıda yok biliyorsun, oraya hiç bakma. İyi düşün, baktığın yere boş boş geçme bence. Yok daha neler yani. Orada da değil.
Biliyorum. Nerede?
Bulamadı Elif arkadaşlar. Bak bulamazsanız bir şey çözüm bulalım yani. Kazandı kabul edelim bir dakikadan sonra.
Bir dakika sonra.
Hı? Tıkırtı yok Elif, Ecem. Tıkırtı yok vallahi. <clears throat> Elif Nisa neredesin kız?
Nerede?
Boğulacaksın neredeysen. Elif neredesin? Elif neredesin?
Neredesin?
Çikolata versem yer misin? Arkadaşlar videomuzun burada sonuna geldik çünkü...
Geldi. Çünkü bugün benim voleybol kursum var. Geç kalacağım. Gitmem lazım.
Evet arkadaşlar.
Yetişmesi lazım.
Yoksa doğa çekecektik.
Evet arkadaşlar biraz kısa oldu ama en azından oynamış olduk. Kızlar çok istiyorlardı.
Evet.
Şimdi biz bu...
Özellikle ablam çok istiyordu.
Evet çok istiyordu. Ecem'de gitmemiz lazım. O yüzden hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşçakalın.